Gerçekler ortaya çıktıktan sonra onlar da sen de bu gerçekleri bilerek birbirinize daha farklı
Ne yapıyorum ben ya? Lisede falan mıyız? Ben de tam gidiyordum.
Gidiyor muydun?
Yani geliyordum. Sana geliyordum. Buralardaydım da bir uğrayayım dedim. Ne haber?
Bir dahaki sefere önceden haber verirsen sevinirim. Atölyeye gitmem gerekiyor benim.
Ha anladım. Dün geceyi tabulaştırıyoruz. Tamam. Kabul.
Pardon. Pardon, ben anlayamadım. Ne demek istiyorsun tabulaştırmak derken?
Yok sayıyoruz. Kapatıyoruz, konuşmuyoruz.
<laughs> Peki senin önerin nedir? Yanlış hatırlamıyorsam dün geceki marifetinden sonra bir anda ortadan kayboluveren sendin.
Bir dakika, bir dakika. Benim marifetim. Öyle mi? Sadece benim marifetim.
Ne ima ediyorsun?
Sadece gerçeği Gülfem. Dün gece ben seni öpmedim.
<laughs> Ha, ben seni öptüm.
Yani sanki öyle de diyebiliriz. Biraz.
Ah komiksin. Yalnız ben ergenliğimden beri ben yapmadım, Mickey yaptı muhabbetlerine pek gülmüyorum.
Aynı anda olduğu da kabul edebilirim.
Bak bunu düşüneceğim. Kabul edip etmeyeceğime sonra karar veririm.
Karar verdiğinde haberim olsun.
Belki akşam yemeğinde.
Gülfem Sipahi,
Hı.
sen beni yemeğe mi davet ediyorsun?
Sana kiminle dans ettiğine dikkat et demiştim.